Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Allah'ın ilk yarattığı şey nedir? Ee, bunu sormak istiyorum. Çünkü birçok tartışmalara girdim böyle. Yani e, Diyanet'in e, verdiği farklı, başka bir tarikatların verdiği farklı cevap. Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bu konuda böyle rivayet farkları var. Birisinde ilk yaratılan arştır buyuruyor. Arş ne? Arş, e, kainatın idare merkezi, Allah'ın yarattığı varlıkların en büyüğü. Arş-ı azam diyoruz. Bir rivayet öyle. Diğer bir rivayet kalem diyor.
Kalem.
Nun vel kalemi ve ma yesturun. Kaleme ve yazdıklarına yemin ederim. Yani demek ki kalemin yazdıkları var, yazacakları var.
Hocam şöyle deniyor.
Ee, Rabbimiz dikkat çekiyor. Evet.
E, bu hadis-i şerif mi bilmiyorum, siz teyit eder misiniz?
Hmm.
Hadis olduğu söyleniyor. Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir. Yüce Allah kalemi yaratınca ona yaz diye emretti. Kalem, ey Rabbim neyi yazayım dedi. Yüce Allah da kıyamet kopuncaya kadar olacak her şeyin kaderini yaz buyurdu.
Hmm. Doğrudur. Doğrudur ama kader, kader nedir? Vaktinden önce olacak şeyleri Rabbimizin bilmesine kader diyoruz. Vakti gelince onun gerçekleşmesine de kaza diyoruz. E madem her şey kaderle oluyor, o halde benim sorumluluğum ne? Ben, Allah akıl verdi, irade verdi. Aklımı, irademi hayır yolda kullanırsam Rabbim buna razı. Hayır yolda kullanmaz da şer yolda kullanırsam buna razı değil. Ama her ikisini de yaratıyor. Ben irademi hangi yolda kullanırsam Allah o yolda yaratıyor ama ben irademi bu kötü yolda kullandığımın hesabını vermeye mecburum. Yani kalem yaz da kaderi yaz, kıyamete kadar olacak şeyleri. Madem her şey kaderle oldu, benim sorumluluğum ne demem doğru değildir.
Evet, doğru değil. Buyurdunuz ki arş olabilir, Cenab-ı Hakk'ın ilk yarattığı şey ya da kalem olabilir dediniz.
Evet, kalem olabilir.
İkisi, ikisi de olabilir. Hocam arş nedir tam olarak?
Arş, e, efendim mahiye, mahiyetini kesin olarak bilmiyoruz.
Ne anlamamız lazım? İlahi hükümranlık yeri midir? Evet.
Yani yeryüzünde Cenab-ı Hak Kabe'yi yaratmış.
Kulların Allah sevgisinde doyuma ulaşması için yeryüzünde Kabe'yi ve bir kısım melekler için de e, arşı yaratmış ve bir, bir kısmı için de Beyt-i Ma'mur.
Hı hı.
Yine o da bir kısım melekler için böyle. Bunların mahiyetini bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ama Allah'ın yarattığı varlıkların en büyüğü arştır.
Bilmiyoruz.
Arş, mesela Peygamberimiz Efendimiz bakın sıkıntılı zamanlarda şöyle dua edermiş. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Arş-ı azamın sahibi olan Rabbim, yani böyle dua sıkıntılı zamanlarında Peygamberimiz böyle dua edermiş.
Evet.
Mahiyetini bilmiyor.
Bilmiyoruz.
Ama ondan bahsediyor Rabbimiz ve biz de ona inanıyoruz.
Bilmiyoruz. Allah'ın zatının alemle olan münasebetini konu eden sıfatlardan birisi diyelim.
Evet. Yani ve kainatın yönetim merkezidir.
Kainatın yönetim merkezi.
Allah'ın yarattığı varlıkların en büyüğüdür.
Arş. Arş-ı âlâ.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Vaktimiz var mı? Soru alalım mı? Var. Bir soru daha duyalım.
Hocam merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
Ee, Ramazan ayı da yaklaşmışken size bir soru soracaktım. Ee, biz öğrenciyiz. Ee, sınıftaki hocalarımız bize dedi ki işte adetliyken aslında oruç tutabilirsiniz. Yani bu Kur'an'da geçiyor mu acaba, doğru mu? Yani biz e, adetliyken izinli mi sayılıyoruz? Yoksa bu kesinlikle dinen yasak mı? İyi günler hocam.
Sevgili kızımız, yani her şeyin Kur'an'da geçmesi gerekmez.
Teşekkürler.
Yani bizim delilleri, dinimizin kaynakları nedir? Kitap, sünnet, icma, kıyas.
Kıyas.
Mesela Kur'an'da namaz kılın emri var. Zekat verin var ama detay detay yok.
Yok. Yok.
Yani zekatın ölçüsü şudur.
Namazın rekatları,
Yok. Yani namaz efendim e, vakitleri, rekatları, o, onlar yok.
vakitleri.
O, adabı, erkanı, o, onu Kur'an'da onları bulam, bulamayız yani.
Evet. Evet.
Şimdi tutup da bakın anayasayı, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı elimize alalım. Orada trafik cezasını arayalım. Ya trafik cezası anayasada olmaz ya. O temel kanundur ya.
Evet.
Ona ona bağlı olan kanunlar olur. Orada orada bulabilirsin onu. Yani demek ki e, Kur'an-ı Kerim'de yoksa hadislerde vardır. Yani e, mazeretli hanımlar Namaz kılarlar mı? Kılmazlar. Kılmadıkları namazları kaza ederler mi? Etmezler. Oruç tutarlar mı? Tutmazlar. Tutmadıkları oruçları bilahare kaza ederler mi? Evet ederler. Yani tutmadıkları oruçları bilahare kaza ederler. Ama namazı, kılmadıkları namazı kaza etmezler.
Evet.
Evet efendim.
Evet, yasak olanlar neler bu durumlarda? Namaz kılamazlar, öyle mi hocam?
Namaz kılamaz, Kabe'yi ziyaret edemez, e, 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 Kur'an-ı Kerim okuyamaz, dokunamaz, eşiyle e, yakınlıkta bulunamaz.
Oruç tutamazlar. Kur'an-ı Kerim okuyamazlar. Camiye giremezler.
Camiye giremez, edemez.
Kabe'yi tavaf edemezler.
Doğru efendim.
Evet. Ekrana geldi. Şimdi hocası demiş ki hayır okuyabilirsiniz. Yani şey oruç tutabilirsiniz demiş. Bu bilgi doğru değil diyoruz o halde. Bu bilgi doğru değil.
Yok efendim, bu yani muteber kaynaklarda bilgi bu benim söylediğim gibidir. Ya şimdi kardeşim biz bir aşiret değiliz ya. Biz bir itibarlı bir milletiz. Bu işleri de bakın Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir kuruluşumuz var. Yani orada e, sıradan insanlar değil, bakın on altı kişiden oluşan ve bunların bir kısmı da üniversitelerden geliyor. E, diğeri de diğer personel arasından seçiliyor. E, efendim e, böyle yüksek tahsilli, e, sahasında ehil, uzman kişilerden Din İşleri Yüksek Kurulu diye bir kurulumuz var.
Kurul var. Yüksek kurulu.
Efendim, e, biz bu teşkilata inanıyoruz, güveniyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Hattımızı ilk düşüren izleyicimiz belli olmuş. Bakalım hangi şehirden kim ilk düşürdü? Hoş geldiniz Denizli. Aysel Coşkun Denizli'den.
Ay Fer.
Ayşe mi?
Fer. Fer. Fer, Fer.
Ayşe.
Sel değil, Fer.
Ayşe diyor değil mi izleyicimiz?
Ay Fer.
Aysel yazıyor zaten.
Ha, Fer, Fer. F.
Ayfer, Ayfer.
Evet, evet.
Tamam <laughs> şimdi oldu. Ayfer Hanım
Ayfer Coşkun.
İyi yayınlar Muhsin Bey.
nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Denizli merkez mi?
Hocama selamlar.
Aleykümselam.
Denizli merkez mi?
Denizli Merkez.
Merkez. Kimlerle izliyorsunuz şu anda Ayfer Hanım?
Efendim?
Kimlerle izliyorsunuz? Evde kimler var?
Evde kardeşim var.
Selam edelim kardeşinize.
Kardeşimle beraber izliyoruz.
Selam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.